Günün tarifi tereyağlı, sütle yoğrulmuş bir hamur ve içindeki zeytinli katmer poğaça. İnanın çok lezzetli oluyor. Hamuru sütle yoğurduğumuz için tadına doyulmuyor. Arasına koyduğumuz o tereyağının mis gibi kokusu, verdiği yumuşaklık tartışılmaz. Tarifi tüm detaylarıyla açıklama kısmına ekliyorum. Ben bugün zeytinli yaptım. Siz isterseniz peynirli, salçalı kekikli, kaşarlı ya da sucuklu, hatta çikolatalı bile yapabilirsiniz. Özellikle çocukların beslenme çantasına koyabileceğiniz mis gibi katkısız ev yapımı poğaça. Biraz tepsi mayasını aldırdıktan sonra nar gibi kızarana kadar 200 derecede pişiriyoruz. Dokusuna bir bakın. Yumuşacık, kat kat. Bolca beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Açıklamaya ekledim.
Detaylar açıklamada.
Hadi bakalım.